Herkese merhaba değerli dostlar. Yıllarca hiçbir şey olmaz dediğim bu hisseden hakikaten hiçbir şey olmadı şimdiye kadar. Yabancı satışa başladığından beri, yani 140-120 seviyelerinde herkesin daha umutlu olduğu zamanlarda, bundan 3 seneden önce bahsediyorum. Yani hissede yabancı satışı başladıktan sonra bir daha hiç durmadı. Yani yılbaşından beri sadece 50 milyon lot sattılar, 51 milyon dolaylarında. Deutsche ile Citi en büyük ortak bu hissede hala. Ellerinde şu an 38 milyon lot kaldı. Son bir aya baktığımız zaman ikisinde de artık böyle yabancı satışını durdurdukları görünüyor. Satışa geçmiyorlar artık. Daha fazla satacak bir şey de kalmadı zaten ellerinde. Hisse grafik olarak da incelediğimiz zaman artık şu orta vade, hatta uzun vade çubuk diyebiliriz buna. Hissede şu an 79 bölgesinde ben destek buldum imajı var. Şurada bir sarkma gerçekleşse de tekrar kanalın içine girdiği için burayı saymıyoruz. Şurada 79 bölgesi, burada, burada, burada. Artık üçgende daralan kısımda bugün tabii bu hareketin sebebi artık ben bu çizgiye geldim burayı patlatırım değil. Bugün Brent petroldeki artıştan dolayı Petkim ve Tüpraş'ta bugün bir hareketlilik söz konusu. Bizim ikna edecek ve bölge yaklaşık şu bölge. 90 seviyesi. Yani tabii bu 90 seviyesine ulaşırken de yabancı satış yapmayacak. Çünkü bildiğiniz gibi doğalgaz rezervi keşfedildiği günlerde bu hisselerde bir tırmanış gerçekleşti ama paşalarım bunları gene satış fırsatı olarak değerlendirmişlerdi. Yine satış yapmışlardı. Yani tam şu bölge şu zamana denk geliyor bildiğim kadarıyla. Yanlış hatırlayabilirim. Yani bu yükselişin gerçek olup olmadığını takastan anlayabilirsiniz. Yabancı ağırlıklı hisselerde. Yabancı satıyorsa zaten onların satabileceği kapasiteyi karşılayacak yerli yok. Bu yüzden bu hisse gitmedi. Bu yüzden biz de onlar gibi davranacağız ve onların hareket ettiği gibi hareket edersek kazanç sağlayabiliriz. Tüpraş'ta şu anda bulunduğu konumda yabancı satışının tamamen durması hisse için olumlu. Öncelikle bu önemli. Artık 79 sınırının altına düşürmemeye gayret ediyorlar kendileri de. Hisse şu an çok ciddi miktarda 6 aylık zarar açıklamasının yanında sermayesi çok düşük olduğu için geçmiş yıllar karlar hanesinde şu an 6 milyar civarında bir bakiye var. Şirketin toplam varlıkları da 55 milyar seviyesinde. Yani şirketin şu an etmiş olduğu zarar tolere edilebilecek bir zarar. Sermaye ihtiyacı ilerleyen dönemlerde olur mu bilmiyorum ama yaparlarsa şirket için daha iyi olur. Lot miktarı artar ve yatırımcı bulurlar. Ama bu dönemde Tüpraş'a neden yatırım yapılsın o ayrı konu. Son 3 senedir yatırımcı gelemeyen, yani gelmiyor, yatırımcı çekemiyor şirket hisseleri. Biz de teknik analiz üzerinden devam edersek eğer şu an şu çizginin üzerine çıkması olumlu. Normal sıradan bir kağıt olsa bu kağıt artık burayı patlatmış. Artık bunun üzerine koyar. Yani 90'ları bir dener derdim. Ama şimdi önümüzdeki hisse bugün biraz bu iki gün içinde Eğer bu bölgeyi aşarsa, 82 bölgesini aşar ve 85 bölgesine kadar gelirse burada takaslara inceleyeceğiz. Eğer takaslarda birazcık yabancılarda gıdıklanma varsa o zaman 90'ın aşılabileceğini bahsedebiliriz. Ve ilerleyen dönemde bu hisse belli ki 90'a doğru gitme niyetinde olacak gibi. Ama takasları incelemeden size net bir şey söylemekten çekiniyorum. Ben bunu takip edeceğim. Şirket hisseleriyle ilgili yayınladığım videolarda, videoların altındaki yazıları da mutlaka okuyun. Oraya da çünkü birkaç kelam yazıyorum ben. Anlattığım grafik içinde hatırlayamadığım, söylemeyi unuttuğum şeyler oluyor. Oraya aktarıyorum onları. Ben bunu takip edeceğim. Tüpraş şu anki görüntüsüyle 3 yıl sonra ilk kez beni birazcık etkiledi diyebilirim. Tekrar bir değişiklik olursa takaslarında sizi tekrar bilgilendireceğim. Takipte olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.